C G T N Türk'ten herkese merhaba. Son yaşanan gelişmelerde A B D'nin Sırbistan petrol endüstrisine yaptırım uygulayacağı bildirildi. Açıklamayı Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić yaptı. Sırp lider yönetiminin büyük bir kısmı Rus enerji şirketi Gazprom Neft'in elinde olan Sırbistan petrol endüstrisine A B D'nin yaptırım uygulayacağını açıkladı. Bu konuyu Yugoslavya Yeni Komünist Partisi Genel Sekreteri Aleksandar Denic ile konuşacağız. Thank you.
Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Thank you very much.
Okay, so can we start first question?
Dilerseniz ilk soruyla başlayalım. A B D'nin uygulaması beklenen yaptırımların kapsamı hakkında bilgi verebilir misiniz?
Uh, can you inform us about the scope of these sanctions the U S is expected to impose?
It's for, for my opinion, it's not accidental that after the collapse regime in Serbia and in Syria, uh, when uh, Assad fell down, that uh, U S started to make a new pressure in Balkan and uh, now sanction against the N I S oil and gas company owned by Russian company Gazprom.
Bana göre bu tesadüf değil. Sırbistan'daki rejimin çöküşü ve Suriye'de Esad'ın düşüşünün ardından A B D'nin Balkanlarda yeni bir baskı politikası uygulamaya başlaması ve Rus şirketi Gazprom'a ait olan petrol ve gaz şirketine yaptırım uygulamasına izin vermesi dikkat çekici. Bunun Belgrad'a, Moskova'ya yönelik politikasını Washington, Londra ve Brüksel'deki emperyalist güç merkezleriyle uyumlu hale getirme baskısını temsil ettiğini düşünüyorum.
And uh, I think that uh, represent the pressure uh, on Belgrade to align its policy towards to Moscow with the imperialist power centers in Washington, London, and Brussels, and the ultimate goal uh, of uh, imposing sanction on the Russian Federation and recognizing false uh, independence of Kosovo.
Nihai hedef Rusya Federasyonu'na yaptırım uygulanması ve Kosova'nın sözde bağımsızlığının tanınmasıdır. Avrupa'da Rusya'ya yaptırım uygulamayı reddeden tek ülkenin Sırbistan olduğunu biliyorsunuz. Kamuoyu Moskova'ya yaptırım uygulanmasına ve iki ülke arasındaki dostane ilişkilerin dayatılmasına şiddetle karşı çıkıyor.
You know that Serbia is the only country in Europe who didn't want to uh, bring a sanction uh, to Russia.
Şirketin satışı eski liberal burjuva hükümet tarafından Demokrat Parti liderliğinde devlet destekli bir şirket olarak gerçekleştirildi.
The public uh, opinion uh, strongly opposed the imposing uh, uh, of sanction uh, on Moscow and uh, the deterioration of the friendly relationship between uh, the two countries.
Partim buna kesinlikle karşıydı ancak şimdi bağlamı anlıyoruz ve bunun hükümetimize yönelik baskının bir aşaması olduğunu biliyoruz.
Why does the U S
A B D neden Sırp petrol endüstrisine yaptırım uygulamak istiyor?
oil industry?
They want to, uh, we think uh, that uh, U S want to have control uh, in our uh, oil and, uh, and uh, gas reserves, and this is the point of this sanction.
A B D'nin bizim petrol ve gaz kaynaklarımız üzerinde kontrol sağlamak istediğini düşünüyoruz. Yaptırımların asıl amacı da bu. Ayrıca Avrupa'da hiçbir ülkenin egemen olamayacağını göstermek istiyorlar. Bu Sırbistan'a bir mesaj.
And also, uh, they want to represent that uh, you can't to have uh, any uh, example of sovereignty in the Europe.
Sırbistan küçük bir ülke, ekonomisinden bahsedersek A B D için hiç önemli değil. Ancak politikada bağımlı olmasını istiyor. Mesele bu.
So how will
Sırbistan'ın petrol rezervlerini göz önüne alırsak, bu yaptırımlar uygulanırsa Sırp halkı nasıl etkilenir?
Serbia's oil reserves?
Uh, Serbia has a reserve uh, for half and one month, uh, but uh, we can see what it will be happen because uh, Serbia government uh, has a negotiation with uh, Russia, Russian uh, side and Russian state, and uh, President Vučić announced that uh, he will uh, have a meeting with Putin about this uh, new situation and uh, new conditions, uh, and uh, uh, we will uh, we will uh, see.
Sırbistan'ın yaklaşık bir buçuk aylık rezervi var ancak neler olacağını göreceğiz. Sırp hükümeti Rus tarafıyla ve Rus devletiyle müzakereler yürütüyor. Başkan Putin bu yeni durum ve koşulları görüşmek üzere bir toplantı yapacağını duyurdu. Göreceğiz. Ama üç çözüm var. Birincisi Sırbistan hükümetinin bu petrol ve gaz şirketinin sahibi olması. İkincisi A B D'nin bunu satın alması, bu çok kötü bir seçenek. Üçüncüsü başka bir özel şirketin bu petrol şirketini satın alması. Bizce en iyi çözüm Sırbistan hükümetinin bu şirketi satın alması ve hükümetimizin bu konuda Rus tarafıyla yeni bir anlaşma yapmak istediğini düşünüyoruz.
But it exists three solutions. Uh, one, uh, that uh, Serbia uh, government uh, became owner of this of this uh, gas uh, and oil company.
Eğer A B D bu şirketi satın alırsa bu bizim halkımız ve ülkemiz için çok kötü koşullar yaratacaktır. Çünkü bu durumda gelecekte A B D petrol ve gazına bağımlı olacağız ve bu Rus gaz ve petrolünden daha pahalı.
Uh, second, uh, that uh, U S bought it, and it's a very, very bad situation.
Rusya'dan özel bir fiyat aldığımızı belirtmek çok önemli çünkü Sırbistan Rusya'ya yaptırım uygulamayı reddeden tek ülke.
Uh, some U S company. And third, that some other private.
In your opinion, what will be Serbia's response to these sanctions?
Sizce Sırbistan bu yaptırımlara nasıl bir yanıt verecek?
Unfortunately, uh, uh, we are sure that they, uh, that Serbian government uh, will uh, follow uh, U S and European Union instruction, because uh, after the two thousand, all uh, government led the same politics uh, in the Serbia.
Maalesef Sırbistan hükümetinin A B D ve Avrupa Birliği'nin talimatlarını takip edeceğinden eminiz. iki bin yılından sonra tüm hükümetler Sırbistan'da aynı politikaları izledi. Bu Avrupa Birliği yanlısı politikalar her yıl daha az bağımsızlık ve egemenliğe sahip olduğumuz anlamına geliyor.
That means that they uh, led pro-E U uh, politics, and, uh, and every year.
Ne yazık ki hükümetimizin A B D ve Avrupa Birliği'nin yönlendirmelerini takip edeceğini düşünüyoruz.
Our questions ended now.
Sorularımız sona erdi. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
So much our program.
Rica ederim, benim için zevkti.
You're welcome. Pleasure was mine.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.